Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bebe, bugünkü dergimizi gördün mü? Yaşasın Tırnak Kesmek. Evet abiş, gördüm. Çok güzel ve bütün arkadaşlarımız yanımızda. Tırnak kesmenin ne kadar önemli bir şey olduğunu şimdi bu dergiden öğreneceğiz.
Bak sen de buradasın, öğretmenin yanındasın.
Güzel çıkmış mıyım peki?
Çıkmışsın.
Teşekkür ederim. Abi çok merak ediyorum. Hadi hemen başlayalım mı? Tamam bebe. Dergimizi incelemeye başlıyoruz. İlk Öykülerim serisinden Pepe Yaşasın Tırnak Kesmek Dergisi ve çıkartma hediyeleri var. Hazırlayan Ayşe Şule Bilgiç. Bu sefer ilk önce çıkartmalarımızı yapıştırıyoruz. Daha sonra sayfamızı okuyacağız. Evet, kitabımızı okumaya başlayabiliriz. O gün Pepe okulda arkadaşları Zeze ve Bibi ile birlikte tahta misket boyuyorlarmış. Öğretmen çocuklara tahta misketlerinizi düşleyerek bir şeye benzetin ve düşlediğiniz gibi boyayın. Sonra da birbirinize tahta misketlerinizi neye benzettiğinizi söyleyin demiş. Pepe tahta misketini masmaviye boyayıp üzerine küçük beyaz noktalar koymuş ve ben tahta misketimi gökyüzüne benzettim öğretmenim. Bakın mavi ve gökyüzü üzerinde de beyaz bulutlar var demiş.
Bu da güneş yapmış.
Evet. Öğretmen Pepe'nin misketini çok beğenmiş. Zeze de yeşile boyadığı misketini göstererek şurada bu da benimkisi. Ben de misketimi yeşile boyadım. Sanki yeşil bir ağaç gibi. Üzerinde de kırmızı elmalar koydum demiş. Öğretmen Pepe'nin de Zeze'nin de misketlerini çok beğenmiş ve bugün sınıfımıza yeni bir arkadaşımız katılacak. Ben şimdi onu alıp geliyorum demiş.
Ha, bebe mi? Bebe mi katılacak?
Buradaki rakamları sayalım mı?
Sayalım. Bir, iki, üç, dört,
beş yok galiba.
altı, sekiz, dokuz.
Evet, aynen bu şekilde.
Aa, bir de şurada var.
Şimdi bir, iki, üç tane çıkartmamız var. Bibi de tahta misketini boyamayı tamamlamış ve arkadaşlarına göstermiş. Bakın arkadaşlar, ben de tahta misketimi sapsarıya boyadım. Çünkü bu güneş demiş. Pepe ve Zeze Bibi'nin güneşini çok beğenmişler. Pepe eline yeni bir tahta misket almış. Bu misketle rengarenk bir top yapacağım şimdi demiş. Zeze kendi kendine ben ne yapsam ki diye düşünürken eli yüzüne çarpmış ve uzun olan tırnakları yüzünü çizmiş.
Eliyle çizilen yeri kapatarak ah demiş. Aynı burada olduğu gibi. Çok canı yanmış ama belli etmemeye çalışmış. Pepe ve Bibi merakla ne oldu Zeze diye sormuşlar. Zeze ısrarla bir şey olmadığını söylüyormuş. Ama Pepe de Bibi de bir terslik olduğunu anlamış. Zeze elini yüzünden çekince Pepe Zeze'nin yüzünde küçük bir yara olduğunu fark etmiş. Pepe, ay yüzünü çizmişsin Zeze demiş. Zeze çok önemsemeden geçti acımıyor şimdi merak etmeyin demiş. Pepe tam neyle çizdiğini soracakmış ki öğretmen gelmiş. Neyle çizdi yanağını?
Tırnağına.
Evet, tırnaklarını kesmemiş çünkü. sekizinci sayfadayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapıştırmalarımız var.
Bir sürü yapıştırmaya.
Evet, çıkartmalarımızı yapıştırdık. Öğretmen yanında uzun kızıl saçlı bir kızla gelmiş ve bakın çocuklar, size bahsettiğim yeni arkadaşınızı getirdim. Mimi, seni sınıf arkadaşlarına tanıştırmak isterim tatlım. Bu Bibi, bu Zeze, bu da Pepe. Çocuklar, bu yeni arkadaşımızın adı da Mimi. Mimi bundan böyle her gün bizimle olacak demiş. Mimi herkese merhaba demiş. Mimi'nin hem şekil olarak hem de renk olarak çok değişik bir saçı varmış. Saçları,
Kızıl.
evet, kızıl saçlı çok tatlı bir kız. Pepe Mimi'yi çok sevmiş. Hoş geldin Mimi. Sen de bizimle tahta misket boyamak ister misin? Mimi çok sevinmiş ve o da tahta misket alıp Pepe'lerle birlikte boyamaya başlamış. Mimi, ben misketin pembe bir boncuk gibi boyayacağım demiş. Pepe, Mimi'nin saçlarının çok değişik ve güzel olduğunu söylemiş. Mimi de Pepe ile Zeze'nin şapkalarını ve Bibi'nin başındaki kaskı çok beğendiğini söylemiş. Bu ne?
Kas, şapka, şapka. Bu da taç.
Bu sayfada kaç tane yapıştırmamız var?
Dört tane. Bir, iki, üç, dört.
Evet, hadi yapıştıralım. Herkes mutlulukla tahta misket boyarken öğretmen Zeze'nin yanındaki çiziği fark etmiş. Öğretmen şaşkınlıkla sormuş. Aa Zeze, yüzüne ne oldu kızım? Zeze yanıt vermemiş. Yüzünü eliyle kapatmış. Bibi, az önce yüzünü bir şeyle çizdi ama neyle nasıl çizdi biz de anlamadık öğretmenim demiş.
İşte burada.
Evet, çizik orada işte. Öğretmen Zeze'den elini çekmesini, yarasına bakmak istediğini söylemiş. Zeze elini çekmiş. Öğretmen dikkatlice bakınca çok önemli bir yeri olmadığını fark etmiş ve merakla tekrar sormuş. Nasıl oldu bu çizik Zeze? Bakalım şimdi Zeze ne cevap verecek? Zeze tırnaklarını göstererek, tırnaklarım biraz uzamış da öğretmenim. Tırnağım yanlışlıkla yüzüme geldi. Bunu duyan çocukların hepsi kendi tırnaklarına bakmışlar. Pepe, aa benim de tırnaklarım çok uzamış.
Demiş.
Bak işte tırnaklarını gösteren.
Bu sayfada kaç tane yapıştırmamız var?
Dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam beş tane.
Evet, aynı fikirdeyiz.
Şurada yazılar var.
Evet, orada yazılar var.
Çok güzel oldu. Kırmızı, sarı, yeşil. Sen nereler var?
Çok güzel bir sınıfmış. Mimi tırnaklarına bakarak yüksek sesle, öğretmenim benim de tırnaklarım uzamış. Eğer tırnaklarımı kesmezsem ben de Zeze gibi yanlışlıkla kendime zarar verebilirim. Değil mi? Demiş.
Burada arkadaşları yok.
Evet, burada arkadaşlar yok, sadece Mimi konuşuyor. Öğretmen onaylamış. Evet Mimiciğim, tırnaklarımızı uzadıklarında düzenli olarak kesmemiz gerekir. Kesmezsek hem böyle kendimize zarar verebiliriz hem de oyun oynarken bir başka arkadaşımızın vücudunu çizip ona zarar verebiliriz. Bu yüzden tırnaklarımız uzadığında bir büyüğümüzün yardımıyla onları mutlaka kesmemiz gerekir demiş. Pepe, Bibi'nin de tırnaklarının uzun olduğunu görünce hepimizin tırnakları çok uzamış öğretmenim. Keşke tırnak makasımız olsa hepimizinkini keserdik. Öğretmen okulda tırnak makası olduğunu söyleyince hepsi çok mutlu olmuş. Burada kaç tane çıkartmamız var?
Hmm, üç tane. Bir, iki, üç. İşte burada motor olacak.
O günü tırnak kesme günü ilan etmişler ve bahçede küçük bir kutlama eşliğinde tırnaklarını kesmek için toplanmışlar. Pepe kutlama konuşmasını yapmak için kalkmış ve merhaba, bugün okulumuzda tırnak kesme günü düzenledik. Çünkü bizim yani Uğur Böcekleri sınıfındaki herkesin tırnakları çok uzamıştı. Hiçbirimiz de fark etmemişiz. Oysa tırnaklarımız her uzadığında kesmemiz gerekir. Yoksa Zeze gibi kendimize zarar verebiliriz. Öyle değil mi öğretmenim? Demiş. Öğretmen de burada gülümsüyor zaten. Öğretmen, evet doğru Pepe. Ayrıca tırnaklarımız uzun kaldığında içlerinde istemediğimiz mikroplar yerleşir. Ve bu mikroplar elimizi ağzımıza götürdüğümüzde vücudumuza geçip bizi hasta edebilir demiş. Bunu ilk kez duyan çocuklar çok şaşırmışlar. Pepe konuşmasını tırnak kesme günümüz kutlu mutlu olsun diyerek bitirmiş. Herkes Pepe'yi alkışlamış. Bakalım burada kaç tane çıkartmamız var?
Bir, iki. Aa, mor balonları var. Çok güzelmiş.
Sıra gelmiş tırnakların kesilmesine. Öğretmen tırnak makaslarının çok temiz olması gerektiğini ve herkesin sadece kendi tırnak makasıyla tırnaklarını kesmesi gerektiğini söylemiş. Bu tırnak makasları daha önce hiç kullanılmadı. Hepinize bir tane armağan edeceğim. Bundan sonra tırnaklarınızı sadece kendi tırnak makasınıza kesin çocuklar. Başkasının tırnak makasını sakın kullanmayın demiş. İlk olarak Zeze tırnaklarının kesilmesini istemiş.
Öğretmen Zeze'ye mavi bir tırnak makası armağan etmiş. Bütün tırnaklarını bir güzel kesmişler. Mimi'ye de sarı bir tırnak makası armağan etmiş. Mimi'nin tırnaklarını da kesmiş öğretmen. Pepe kırmızı tırnak makasını istemiş. Pepe'nin tırnaklarını da kırmızı tırnak makasıyla kesmiş öğretmen. Sıra Bibi'ye gelmiş ama Bibi ortalarda yokmuş. Öğretmen, Bibi'yi gören oldu mu çocuklar diye sormuş.
Bir bererde kaçmış. İşte burada yok. Yine bir, iki, üç tane çıkartmamız var.
Kimse Bibi'nin nerede olduğunu bilmiyormuş. Pepe az önce burada yanımdaydı. Zeze'nin tırnakları kesilirken o da bakıyordu. Ama sonra nereye gittiğini bilmiyorum öğretmenim demiş.
İşte burada bakıyor.
Zeze ve Mimi de Bibi'nin nereye gittiğini görmediklerini söylemişler. Herkes çok merak etmiş.
Bibi mi? Yani Pepe'nin arkadaşı mı? Bu.
Evet, ortadan kaybolan arkadaşımız kasklı olan. Zeze ve Mimi de Bibi'nin nereye gittiğini görmediklerini söylemişler. Herkes çok merak etmiş. Öğretmen belki tuvalete gitmiştir demiş. Pepe hemen gidip tuvalete bakmış ama Bibi tuvalette yokmuş. Koşarak gelmiş. Öğretmenim tuvalete baktım ama Bibi tuvalette yok demiş. Hepsi iyice meraklanmışlar. Zeze acaba karnı acıktı da mutfağa mı gitti? Ben bir bakıp geleyim demiş. Zeze mutfağa bakmış ama Bibi mutfakta da yokmuş. Mimi acaba tırnaklarını kestirmek istemediği için saklanmış olabilir mi demiş. Herkes şaşırarak birbirine bakmış.
Burada tam dört tane çıkartma var.
Okulun her yerini aramaya karar vermişler. Merdiven altları, diğer sınıflar, tuvalet, mutfak, öğretmenler odası. Her yere ama her yere defalarca bakmışlar ama Bibi ortalarda yokmuş. Öğretmen Mimi ve Zeze sınıfa gelmişler. Bibi sınıftaki bir oyuncak sepetinin içine gizlenmiş. Konuşulan her şeyi duyuyormuş aslında. Öğretmen telaşlanmaya başlamış. Pepe koşarak sınıfa girmiş. Yok öğretmenim, bahçeye bile tekrar tekrar baktım ama bulamadım. Öğretmen, Bibi'nin ailesini aramamız gerekiyor çocuklar demiş. İşte oyuncak sepetinin içinde. Bibi bunu duyunca olduğu yerden aramayın öğretmenim diye seslenmiş. Herkes sesin geldiği yere doğru bakmış ama Bibi'yi görememiş. Öğretmen, Bibi neden saklanıyorsun oğlum, bizi çok korkuttun demiş. Bibi tırnaklarının kesilirken acıyacağını düşündüğü için saklandığını söylemiş.
Burada da yine tam dört tane çıkartmamız var.
Pepe gülümseyerek Bibi'ye seslenmiş. Bibi, keşke yanımızda kalıp Zeze'nin, Mimi'nin ve benim tırnaklarım kesilirken bizi izleseydin. O zaman hiç acımadığını görürdün arkadaşım demiş. Bibi saklandığı yerden utanarak çıkmış ve gerçekten hiç acımadı mı diye sormuş. Zeze, gerçekten hiç acımıyor arkadaşım demiş.
Öğretmen Bibi'ye sarılmış ve tırnaklarının kesilmesini istememiş olabilirsin Bibiciğim. Ama bunun için saklanmana gerek yoktu. Bir daha ne hissediyorsan bizimle açık açık paylaş lütfen. O zaman hep beraber mutlaka bir çözüm buluruz demiş. Bibi bir daha hiç saklanmayacağına söz vermiş. Pepe, peki şimdi tırnaklarını kestirecek misin? Kestirmeyecek misin Bibi diye sormuş. Bibi acımayacağına ikna olduğu için tırnaklarını kestirmiş. Gerçekten de hiç acımamış. Bütün sınıf ellerini yıkamışlar ve tırnakları tertemiz olduğu için çok mutlu olmuşlar. Ve son sayfamızda Şila'nın boyama etkinliği var. Kitabımızı bitirdik. Teşekkürler Düşyeri. Çok güzel bir kitaptı değil mi bebe? Evet abiş, gerçekten çok güzeldi. Bakayım. Tırnakların uzun mu yoksa? Hayır hayır. Ben daha yeni kestim. Seninkilere bakalım. Hmm, seninkiler biraz uzamış galiba. Tamam tamam abiş. Ben de hemen kesmeye gidiyorum o zaman. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir dakika bir dakika zil tuşunu açmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Hoşça kalın, bay bay. Hoşça kalın. Sizin de çok güzel dergileriniz, kitaplarınız olsun. Tüh ya, ben burada yokum ha. Evet kardeşim, çünkü sen daha ana sınıfına gitmiyorsun. Ama gideceğim ben de.